Bir gün Hazreti İsa Aleyhisselam bir kabristanın yanından geçerken bir mezara sesleniyor. Ve Allah'ın izniyle o kabirdeki kişi diriliyor. Hazreti İsa Aleyhisselam o dirilen kimseye soruyor. Diyor ki sen kimdin? Bu adam diyor ki ey Allah'ın peygamberi, ben dünya hayatındayken hamaldım. İnsanların yükünü taşıyarak geçimimi sağlardım. Fakat bir gün bir adamın odunlarını taşıyordum. Odunlarını taşıyorken böyle aldım odunların arasından bir kıymık parçası. Bir kıymık parçasını aldım, böyle dişlerimin arasını karıştırdım. Diyor ki hakikaten öldüğüm günden beri o kıymık parçasının hesabını diyor veremiyorum.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bizden istemiş olduğu hususlardan bir tanesi de şüphesiz ki kul hakkından sakınmaktır.